Türkiye Kültür Yolu Festivali 18. durağı Mardin'deyiz. Mardin'de tabii ki de mükemmel çöreklerin yapıldığı, 1870'ten beri hizmet veren Beyt Şahım ailesine ait Süryani çörekleriyle meşhur bu fırındayız. Ve yanımızda kaçıncı kuşak temsilcisi?
Dördüncü kuşak.
Dördüncü kuşak temsilcisi Sedat Usta var ve eşi var, Mence Hanım. Merhabalar usta.
Merhabalar, merhabalar.
Vallahi Sedat Bey, ben ömrü hayatımda yediğim en lezzetli artık çörek mi diyeyim, kurabiye mi diyeyim, Mardin'de sizde yedim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hurmalı Süryani çöreği az önce sıcak sıcak tadına baktım. Anlatılmaz yaşanır diyorum ve tüm Türkiye'de şeyin var, kargoyla gönderiyorsunuz değil mi?
Gönderim yapıyoruz, evet.
Şimdi bir anlatır mısınız? Aile önce sorgül buğdayından ata tohumu, sorgül buğdayı üretimi de yapıyorsunuz.
Yapıyoruz, evet.
Ve evet, unlarını da kendileri üretiyorlar ve burada ekşi maya ekmekler üretiyorlar.
Ekşi maya ekmeğiyle.
Kaç yıl böyle hep ekmek devam etti?
Yaklaşık 500. Yani yaklaşık ben kendim şahsen 83 yılından beri bu işin içindeyim. Ekşi maya ekmeği son 10 yıldır bu işin içinde. Süryani çöreği de yaklaşık 7-8 yıldır bu işin içindeyiz. Tabii bu geçmişten gelen bu geleneği aynı özenle yaşatıp ileriye taşımak istiyoruz.
Ama gerçekten de olağanüstü. Bir kere çok sıra dışı, çok nevi şahsına münhasır lezzetler var burada. Süryani çöreği kiliçenin içinde geleneksel, hamurun içindeki baharatlar burada. Tek tek bunları bir sayalım. Bu kişniş miydi?
Yok, bu yeni bahar.
Bu yeni bahar.
Evet.
Tamam.
Bu kakule, bu mahlep, karanfil, zencefil, çörek otu ve rezene.
Kakule. Evet. Çörek otu. Evet. İçine de Medine hurması.
Medine hurması. Üstüne de Mardin bademi sürüyoruz. Mardin.
Peki bu yuvarlak olan kiliçeyle bu hurmalı arasındaki fark ne? Hamur aynı mı?
Şimdi Küliçe'nin Müslümanların 3 günlük taziyeden sonra mevlüt okutup dağıtıldığı bir çöreğimiz. Biz ona Arapça kiliçe, Kürtçe külüçe deniliyor burada. Yöresel olduğu için, genel şey olduğu için Süryaniler de kendi güzel günlerinde, Noel günlerinde, işte Noel güzel bayramlarında yapar, dağıtırlar onlar da.
Evet. Müslümanlar sade olanı yiyor.
Sade olanı yiyor, Müslümanlar kötü günlerinde, Süryani ailesi de güzel günlerinde.
İyi günlerinde ha, enteresan.
Ne? Yani kültürün en güzel şeylerinden biri de bu yani. Beraber yaşamanın en güzel noktaları bu.
Evet, çok güzel.
Tabii
Peki bunlar ne oluyor?
Bu işte dediğim ikliçe dediğimiz Mardin çöreğimiz.
Ha, bu da çörek. Ha, anladım.
Evet evet. Bu Mardin, bu Müslümanlara ait. 3 günlük taziyeden sonra anlattım.
Ha, böyle.
Evet.
Peki ekmekler?
Ekmeklerde ekşi mayalı, tam buğday, sıfır maya, sıfır katkı. Kendi mayamızı kendimiz üretiyoruz. Hepsinin içinde tam buğday, ayrıyeten %3 çavdar unu, %3 de kara buğday koyuyoruz. Bunları koymamızın lifi artırıp insan sağlığına daha iyi getirmek için. Sıfır maya, sıfır katkıyla yapıyoruz.
Peki bu Süryani çöreğinin susamlısı.
Susamlısı, bu hamuru aynı, her şey aynı. Burada müşterilerimizin ikram için veya müşterilerin talep ettiği için susamlısını da yaptık, bademlisi de yaptık.
Tabii 1870 yılından beri aynı başarı ve aynı kaliteyle ve üzerine hep sürekli ekleyerek devam etmek kolay bir iş değil. Herkesin başarabileceği bir şey değil. Özellikle böyle sabit bir yerde, sabit bir mekanda hep aynı kaliteyle Türkiye çapına artık nam salmak kolay bir şey değil.
Daha
O yüzden baharatları da kendi üretiyor. Coğrafi işaretli sorgül buğdayı, ata tohumu sorgül buğdayından ununu da kendisi öğüterek hazırlıyor. Bunlar tabii ki başarının ve kalitenin püf noktalarından biri. Mardin, eski Mardin'deyiz biz şu anda. Eski Mardin'de çarşıda geziyoruz. Buraya yolu düşen yerli ve yabancı misafirleri nereye bekliyoruz?
Beyt Şahım'ı bekliyoruz.
Beyt Şahım'a bekliyoruz. Mardin Kültür Yolu Festivali'nde şimdi de Mardin sokaklarında lezzet aramaya devam ediyoruz. Her bir yanı lezzet, tarih ve muazzam bir kültürel birliktelik var Mardin'de.
Doğrudur.
Şimdi de lezzet noktalarımızdan bir tanesi Tarihi Sultan Sofrası'ndayız. Yanımızda Abbas Bey var. Abbas Bey, kaç yıldır buradasınız?
Ya burada 25 yılımız oldu buradayız. Daha önce hani başka bir mekandaydık. Yetmeyince buraya geçtik. Terası yeni açtık. Hani turist gele gele büyümeye devam ediyoruz.
Siz burada unutulmaya yüz tutmuş geleneksel Mardin lezzetlerini yapıyorsunuz.
Doğrudur.
Daha çok öğle saatinde galiba oluyor, değil mi?
Öğle ve akşam saatlerinde dolu.
Mardinliler geliyor mu buraya? Esnaf.
Mardinliler de geliyor. Özellikle biz esnaf lokantası olduğumuz için ya Mardinlilerin de tercih ettiği ve esnafın tercih ettiği bir yer oluyoruz. Dışarıdan gelen misafirlerimiz de genelde sağ olsun esnaf olsun hani yorumlara bakarak geliyorlar. Burayı tercih ediyorlar çoğunlukla.
Peki Mardin yemeklerini nasıl bize anlatabilirsiniz? Benim şu ana kadar gördüğüm aslında bütün bu işte kültürlerin birlikteliğinden doğan ortak bir Mardin mutfağı oluşmuş.
Doğrudur.
İsimler değişiyor kendi aranızda.
Aynen.
Baharatların ön plana çıktığı, etin yoğun kullanıldığı bir mutfak.
Aslında dediğiniz gibi etin yoğun kullanıldığı Ama baharatların daha çok yoğun kullanılmadığı.
Öyle mi?
Bizde etin tadı olduğu için fazla baharata ihtiyaç duymuyoruz.
Hı hı. Ama pilavlarda ve işte çöreklerde ben böyle hani mahlebi, kişnişin, yeni baharın kullanıldığını gördüm burada.
Etin gerçek lezzeti olduğu için aynen. Çöreklerde vesaire olabiliyor. Ama yemeklerimizde elimizden geldiğince daha az baharatla daha güzel yemekler çıkarabiliyoruz. Çünkü hem bizim etin lezzeti hem de bizim yemeklerin başka yerde olmayışı. Yani bize has yemekler, misal etli ekmek, ya Konya etli ekmeğinden apayrı bir yemek.
Alakası yok.
Ya Konya etli ekmeğini hatta biz pide deriz. Konyalılar kızmasın lütfen.
Evet. Hı hı.
Ya çünkü bizde etli ekmek
Et içinde.
pide hamuru, kıyma, baharatıyla beraber yoğrulup fırına atılıyor.
Evet. Sembusek biraz daha pideye benzeyen.
Sembusek aynen. Ya bir nevi
Sembusek burada. Şembörek de diyorlar. Bunun tarihi acayip eski.
Arapçası sembusek, Kürtçe şemborek,
Evet. Etli ekmek.
etli ekmek.
Bu sizin bayram ve cenazelerde yediğiniz.
Bu aynen haşu. Etli pilav.
Haşu. Etli pilav.
Aynen.
Eti nasıl oluyor bunun?
Dana eti oluyor. Hani süt danası oluyor.
Hı hı. Altında.
Altında iç pilavı, üstünde kavrulmuş bademleri oluyor.
Hı hı. Burada kıdre dediğimiz fırında pişen
Kıdre dediğimiz fırında güveç var.
hı hı, et haşlama.
Bu kuzu haşlamamız, bu bizim içli köftemiz. Bu da bizim Arapçayla arok.
İsmi nedir?
Kürt kardeşlerimiz buna kütülk diyor. Biz de arok, Türkçesi de içli köfte.
Hı hı.
Bu da bizim Mardin tabağımız. Bizim aslında hani dışarıdan gelen misafirlerimiz bütün yemeklerin tadına baksın diye biz böyle bir tabak oluşturduk. Ya içinde 6 çeşit yöresel yemek oluyor. Hepsinden azar azar misafirlerimiz tatmış oluyor.
Bizim için burada harika bir karışık dolma hazırladı.
Sürpriz var aslında.
Evet, Abbas Usta. Şimdi o sumakla hazırlanan bölgenin malzemeleriyle yoğrulmuş kuru biber, kuru patlıcan ve yaprakların bulunduğu buradaki üzüm bağlarından evet yapılmış harika bir dolma.
Soğan.
Bakalım dolmayı nasıl servis edeceğiz?
Doğru. İşte o da önce özelliğini söyleyelim. Hani dışarıdan gelen misafirlerimiz şimdi bizim Mardin yemeklerinin geneli etli olduğu için bir etsiz bir seçenek sunalım dedik.
Evet.
Kuru dolma etsiz. Sumak ekşili kuru dolma ve bizim Mardin'de etsiz olduğu için kuru dolmaya yalancı denir. Ya bunun adı yalancı dolma.
Hmm.
Bizim Mardin'de yalancı dolma.
Sumak suyuyla yapılıyor.
Sumak suyuyla aynen.
Tamam.
Sumak ekşisiyle. Bu da bizim kuru dolmamız.
Of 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 of. Hii. Ay mükemmel gözüküyor. Sırf sumağın suyuyla pişmiş.
Tabii.
İçinde neler var? Soğan.
Soğan var, patlıcan, kuru biber, bir de sarma var. Bizim Mardin'in sarması.
Ay gerçekten harika.
Bizim yerimiz birinci cadde Kasaplar Çarşısı'nda Tarihi Sultan Sofrası. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz efendim.
Mardin yemeklerini deneyimlemek için hepinizi tarihi Sultan Sofrası'na bekliyoruz.